falan. Eda temiz bir kız değil. Şimdi gelelim Buse ile Eda neden küs? Buse ile Cellat kardeş gibi. Daha da oraya girmeyeceğim. Arkadaşlar kısacası istedikleri kadar inkar etsinler. Eda iyi bir kız değil. Niye iyi bir kız değil biliyor musunuz? Eda Mehmet'le yiyişti. Oğuzhan, menajer Oğuzhan'la yiyişti. Emin olun o evin kapanma sebebi de Eda. Ben bunu da size söylüyorum. İleride zaten ortaya çıkacak. Eda konusu burada bitmeyecek. Sadece spoiler veriyorum. Bu ikisini söylüyorum. Bizim dediğimiz her zaman çıkıyor. Bunu siz de iyi biliyorsunuz. İnanmayan olabilir kanıtsız diye. Ama bizim dediklerimiz hep çıkıyor bak. Kanıtsız olsa bile. Bunu siz, çok, siz de çok iyi biliyorsunuz. Bunu da ekran kaydı alın. Bir daha söylüyorum. Zamanında Uğur Baygil'in kurduğu ev Eda'nın o olaylarından dolayı dağıldı. Buse ve Eda'nın küsme sebebi Eda'nın o evdeki erkeklere sarkıntılık yapması ve ilişkiye